Camiler satılmış ya da başka amaçlar için kullanılmıştı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın bir dönem Türkiye'sinin durumunu anlatan bu açıklamasının ardından tarihçiler harekete geçti. O dönemde yaşananlara dair belgeler çıktı ortaya. Yıllarca üstü kapatılan gerçekler de bir gün yüzüne çıktı. Konuyla ilgili detaylı bir araştırma yapan tarihçi Mustafa Armağan da Cihan Haber Ajansı'na çarpıcı açıklamalarda bulundu. İşte bir dönemin karanlık Türkiye'si.
Öyle bir dönemdi ki Müslümanlar ibadetlerini yapacak cami bulamıyordu. Öyle bir dönemdi ki camiler kapatılıyor, amacı dışında kullanılıyor ya da satılıyordu. Öyle bir dönemdi ki Türkiye karanlıklar içindeydi. Tek parti döneminde satılan ya da başka amaçlarla kullanılan camilerin gündeme gelmesi tarihçileri harekete geçirdi. Konuyla ilgili Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın da açıklamaları olmuştu.
Camilerin satışını mümkün hale getiren yasa.
Ve bu açıklamaların ardından tarihçiler harekete geçti. Tarihçi Mustafa Armağan da bu konuda detaylı araştırma yaptı ve ulaştığı gerçekleri Cihan Haber Ajansı ile paylaştı.
Silivri Kapı'da Sitti Hatun Mescidi. Bu Sitti Hatun Mescidi e, kiraya verilmiş ve kiracı burayı ahır olarak kullanmış. İzmir Seferihisar'da e, Kasım Çelebi Camii yine basına yansıyan haberlere göre ahır olarak kullanmış. Adana'da Yeşil Mescit diye bilinen e, mescit ki bugün ayakta, onun da ahır olarak kullanıldığını biliyoruz.
SİRKECİ Garı'nın arkasında bulunan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii'nin yıkılarak yerine gazino yapıldığını söyledi.
E, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii bugün var. Ama bu seksenlerden önce yoktu. Orası e, içkili bir gazino yapılmıştı. Anadolu Saz Evi. <laughs> Böyle bir ismi de vardı.
O dönemin canlı tanığı Murat Şengöçen ise şöyle anlatıyor caminin eski halini.
Bu cami yerinde yok idi. Bunun yerine Anadolu Saz diye bir batakhane vardı. Kadınlar burada içki içiyorlardı, satış oluyordu. Ondan sonra Özal döneminde burası tekrar camiye çevrildi, ihya edildi. Ondan sonra bu şeklini aldı. Yani evvelden cami yoktu burada.
Yani siz gördünüz o gazino hali.
Tabii tabii ben şahidim, bizzat şahidim. Çocuktum o zaman ben.
Bu cami şimdi gerçek amacına hizmet ediyor.
İstanbul'da bir dönem farklı amaçlarla kullanılan camilerden biri de SİRKECİ Garı'nın hemen arkasında bulunan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii. Bu cami bir dönem içkili gazino olarak işletilmiş ve daha sonra ismine de Anadolu Sazevi denmiş. Rahmetli Turgut Özal'ın da girişimleriyle eski haline dönüştürülen camide insanlar şu anda rahatlıkla ibadetlerini yerine getirebiliyor.
Tarihçi Armağan, o dönemde yapılan bu işlerin hep kasıtlı olduğunu da söylüyor.
Ama Sultanahmet Camii gibi on binlerce insanı alabilecek olan bir yerde bir köşeye asker alma dairesi yaparsın. Diğer kısımda insanlar rahatça ibadetlerini yaparlardı. Yani maksat, tabii maksat kapatmaktı.
Yani amaç farklı mıydı burada?
Ama burada bakın bir sanat eserinin kapatılması, sanat eserinin tahribi aynı zamanda söz konusu. Sanata bir hakaret var. E, aynı zamanda tarihe bir hakaret var.
Satılığa çıkarılan bir camide Muhittin İlyas Çelebi Camii.
Yedikule surlarının hemen dibinde bulunan bu camiden adeta eser kalmamış. Buranın cami olduğunu işte gördüğünüz bu minare parçasından anlayabiliyoruz.